Arayan devamlı bizim programımızı takip eden seyircilerimiz oluyor. Onları da böyle seslerini duymaktan mutlu oluyoruz.
Evet.
Ama ben nedense hep dikkat ediyorum. Böyle güzel böyle bir soru sorsunlar istiyoruz hayata. Mesela ben diyorum ki aşk nedir? Hani böyle düşündürücü, güzel cevaplar alabileceğimiz sorular da bekliyoruz seyircilerimizden.
Evet. Tabii ki insanlarda heyecan da oluyor.
Ben şimdi aşk nedir diye sordum.
Şimdi
Şimdi bunun üzerine bir şey söyleyeyim. Şimdi aşk için hayatımı feda edebilirim ama özgürlük içinse aşkımı feda ederim demiş bir düşünürümüz. Bu kadar madem aşktan bahsetmişken bu sözü söylemek ve bu söz üzerine düşünmek lazım. Sen katılıyor musun? Telefonumuzu alacağız. Katılıyor musun?
katılıyorum.
Ne dedim ben peki Hakan'cığım? Sözümüz nasıldı?
Şimdi felsefi olarak biraz geniş düşünceye sahipsiniz.
Ha.
Eğitimin
Benim eğitim Hakan'cığım, ben meslek lisesi bitirdim. Bir yıl hazırlık okudum.
meslek.
Yüksek okul bitirdim. Benim hayat felsefemi böyle güzel sözler oluşturur.
Evet.
Bununla ilgili pek çok kitaplar okudum zamanında.
Güzel.
Halen okumaya devam ediyorum ve bu hayat felsefelerimi bu sözlerle pekiştirirsem, mesela ben Türk halk müziğimizde çok değerli ozanlarımızın, Karacaoğlan olsun, Yunus Emre olsun, bunların insanları hayata daha iyi bağlayacak güzel sözleri vardır.
Güzel olan her şeyi algılıyoruz diyorsun.
Evet, evet. Biz buna başladık. Bu bir program çıkar bundan. Alo.
Evet.
Alo.
İyi, bu ses.
Alo.
Buyurun efendim. Alo, buyurun.
Sesim geliyor mu?
Geliyor efendim.
Gayet iyi geliyor.
Dinliyoruz.
Daha yeni arayan bir arkadaşımız şiir okumak istemişti. Acaba bende bir dörtlük var.
Naime.
Okuyabilir miyim?
Buyurun tabii.
Tabii ki.
<laughs>
Tabii ki.
<laughs> Okuyayım.
Okuyun, okuyun.
Yüreğim savaş meydanı gibi darma duman. Önce yaralandı, şimdi hasretinden perişan. Hasret çekmek ölümden de zor be gülüm. Güzel mi? <laughs>
Çok iyi.
Güzel ama bak şimdi bak.
Vurdunuz, dağıttınız, kırdınız,
Aşk için.
Şimdi ama bir dakika, nerede arıyorsun bizi?
geçtiniz.
Adana'dan arıyorum.
Adana'da. İsim neydi?
Ebru.
Ebru.
Evet.
Sen şimdi az önceki dedim bir arkadaş şiir okumak istedi ama okumadı. Ben onun yerine aradım, okumak istiyorum dedin. Ama öyle bir şiir okudun ki biz bir şey anlamadık. Bunu bak arkadaşımız, sesçi arkadaşımız öyle güzel buna bir eko verdi.
Daha tane tane değil mi?
O kadar güzel bu denge oluşturdu. Ses düzeni dengesi oluşturdu. Sen böyle hızlı geçtin. Şu tane tane oku bize.
Ama herhalde alttan fon müziği veremediğimiz için ondan oldu galiba.
O gerek yok. O öyle bir eko var ki hep bütün fon müziklerine hep on çeker.
<laughs>
Hadi bakalım bir daha güzel oku, tane tane, yavaş, duygu kat.
Tamam.
Hadi.
Yüreğim savaş meydanı gibi darma duman. Önce yaralandı, şimdi hasretinden perişan. Hasret çekmek ölümden de zor be gülüm.
Peki.
Askerde mi eniştemiz?
<laughs>
Biliyor bunlar çok neşeli, çok
Çok
Ya hayır.
neşeli.
çok hasret çekermiş gibi bir haliniz var da <laughs> bunu
01 Adana. Adana duyuyor musun bizi Adana?
Evet, duyuyoruz.
duygularınıza da yansıtmışsınız.
Kaç kişi seyrediyorsunuz?
Çok güzel ama.
Adana kaç kişi seyrediyorsunuz?
2-3 kişi varız, arkadaşlarla oturuyoruz.
Arkadaşlar siz evde oturuyorsunuz. Oo, alkışlıyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz herkese buradan.
Bravo. Peki bir şey soracağım Adana. Bu normalde hafta içi okul yok mu, iş yok mu? Ne yapıyorsunuz siz böyle evde oturuyorsunuz?
Okul tatili ve evde oturuyorduk biz de arkadaşlarla toplandık.
Toplandınız. Bizi kaçıncı kez seyrediyorsunuz?
Efendim?
Kaçıncı kez seyrediyorsunuz bizi?
Hiç kaçırmıyoruz ki.
Allah Allah.
<laughs> Çok yakışıklı konuklarınız var.
Bütün kızlar toplandık şarkısını <laughs> gönderiyoruz.
Peki niye kaçırmıyorsunuz? Sebebini öğrenebilir miyiz? Biz bir şey yapmıyoruz ki burada.
Genellikle güzel şarkılar çıkıyor.
Evet, şarkılar için.
<laughs> Sizi de seviyoruz.
Anladım, çok teşekkür ederim. Adana. Adana, ben de sizi çok seviyorum. Adana. Bir daha alkışlayın, şöyle coşkulu bir alkış alalım.
<laughs> Arkadaşlarım bağırıyor.
Adana'ya kucak dolusu saygılar, selamlar.
Peki, teşekkür ediyoruz Adana.
İyi günler.
İyi günler efendim.
İyi günler Ebru'cum. Sağ ol.
Evet, biz böyle hani böyle şey yapıyoruz.
Gerçekten çok güzel. Yani
Hani arıyor seyircimiz ama biz bütün Adana'dan bahsediyoruz. Böylelikle Adana'ya el sallamış oluyoruz.
genel olarak.
O ilimizi böyle sevdiğimizi bir kez daha belirtiyoruz ki Adana'dan da başka telefonlar gelsin diye. Yani bütün genele yayıyoruz olayı.
Tabii ki.
Efendim Adana'ya teşekkür ettik. Gelibolu'ya teşekkür ettik. İstanbul'dan gelen telefonlara teşekkür ettik. Geldik albümle ilgili konuşmamıza. Şimdi güzel bize bir şey söylesen.
Canlı mı?
Canlı tabii.
Canlı.
Telefon mu var? Peki. Alo diyelim, var mı telefon?
Tabii.
Alo.
Alo.
Merhaba ERDEM Bey.
Merhaba efendim.
Çok derinden geliyorsun değil mi?
Ses çok garipten geliyor. Anlayamıyoruz.
Merhaba ERDEM Bey.
Merhaba efendim. Nereden arıyorsunuz?
Sivas'tan arıyorum.
Sivas'tan arıyorsunuz ama bir tanıyalım sizi.
Evet. Ben geçen hafta da aramıştım. Ben Emel.
Emel.
Evet.
Kaç yaşındaydın Emel?
15 yaşındayım.
15. Ha, 15 ben.
Oo, çok genç.
<laughs> Peki yine mi bizi tercih etti seyretmek için bugün?
Maşallah.
Evet. Hakan Bey merhaba.
Merhaba Emel'cim, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Okulu mu kaytardın bugün?
Öyle oluyor.
Niye kaytardın Emel?
<laughs> Hava sıcak.
Dersler olmadığı için gitmedim bugün.
Gitmedin. Bugün dedin bizi seyretmeyi.
Hava da sıcak malum.
Seni gördü tabii, ne yapsın? Görünce dedi ben bugün